Şimdi Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, biz biliyorsunuz Hatime yani Divan-ı Harbi Örfi'nin son bölümü. Harika bir hitap. Ve orada nereye gelmiştik? Şuna gelmiştik. Hem de yani ihtiyacı anlattık, öyle değil mi? Dini anlattık, değil mi? Din miydi? Özür dilerim. Ha, söyleyelim de. Hürriyeti anlattık. Hikmet-i ilahiyeyi anlattık. Hakikati anlattık. İhtiyacı anlattık. Şimdi milliyet ve meşrutiyet geldi. Onu anlatacak. Hem de millet denilen mazi derelerinde, geçmiş derelerinde. Hey, hey. Osmanlılar, Selçuklular, Selahaddin Eyyubiler ve hal sahralarından ve istikbal dağlarından haymenişin olan çadır kurmuş. Tarihin derelerinde ney çadır kurmuş? Rüstem-i Zal. Biliyorsun İranlıların meşhur, herkesi yenen güreşçisi. Yani hayali bir şey bu adam. Sağlam mı değil mi bilemiyoruz. Ve Selahaddin Eyyubi gibi, bak bura, anladınız mı? Yani bura çok enteresan. Kürt dahi kahramanlarıyla. Rüstem-i Zal'a da Kürt diyor Bediüzzaman. Ama bunu değiştirmiş Bediüzzaman. Kürtçülük kokar diye. Bak neyle değiştirmiş? Ecdadınızın ve Celaleddin Harzemşah gibi, bak bak, Türk Sultan Selim ve Barbaros Hayrettin. Görüyor musun? <laughs> Çünkü 1950'lerde Kürtçülük, Türkçülük zirvede. O zaman Osmanlı'da böyle demekte bir beis yok. Ama sonradan böyle kendi el yazısıyla değiştirmiş. Çok enteresan. Niye bizim mübarek bak? Ha değiştir. Bu yazmış müellifin. Hepsini yazmamış bizim mübarek rahmetli Abdülkadir Badıllı abim. Yani dahi kahramanlarıyla bir çadırda oturan bir aile gibi herkes başkasının Allah Allah. Herkes başkasının haysiyet ve şerefiyle şereflendiren herkesi demek lazım değil mi? Herkesi başkasının haysiyet ve şerefiyle şereflendiren ve hayatı ulviyenin ünmuzeci örneği ve numunesi diye Bediüzzaman değiştirmiş. Anlaşılsın diye. Ulan keçeli, öyle bir kısım kendini bilmez insanlar var ki Risale-i Nur'daki İslami ıstılahları ben şu manaya gelir dediğim için beni tenkit eden aptallar var yani. Efendim aynen. Ulan mübarek adam yani sen Esed diyor. Arslan manasını dinleyen duymadıysa ne zararı var yani Risale-i Nur'un aslını korumak şartıyla. Bak işte üstad yapmış.
En güzel örnek yani. Ünmuzeci örneği ve numunesi olan fikri milliyetiniz değiştirmiş Bediüzzaman. İslamiyet milliyeti. <laughs> Size emri kat'iyle kesinlikle emrediyor ki ta her biriniz umum bir milletin makesi hayatı, hayatının aynası ve hami saadeti, mutluluğunun koruyucusu ve umum milletin bir misali müşakası olunuz. Şimdiki gibi bir şahıs değil, bir millet kadar büyüyeceksiniz. Zira maksadın büyümesiyle himmet de büyür. Ve hamiyeti millinin değiştirmiş hamiyeti İslamiyenin. Galeyanıyla yani kaynamasıyla ahlak da tekemmül ve teali eder, yükselir. Hem de sıra geldi meşrutiyete. Meşrutiyet denilen sebebi saadeti akvam aslında bütün milletlerin mutluluk sebebi. Şer'i meşrutiyet ama. Ve hakimiyeti milliyeyi temin ile, milletin hakim olmasını temin ile makine-i hayatın buharı olan, Allah Allah, hayatı bir makineye benzetirseniz onun buharı, şimdiki gibi benzin falan yok. Biliyorsun makineler buharla işliyor o zaman. Hürriyetteki irade-i cüz'iyeyi, hürriyetteki herkesin cüz'i iradesini istibdat ve tahakkümün itfasından, onu sönmesinden diye değiştirmiş.
Tahakküm, hüküm altına almak değil mi?
Tahakküm hüküm altına zorla almak.
Zorla.
Tekellüf babı, unutmayın. Kurtaran meşveret-i şer'iyenin mayasıyla mayalandıran meşrutiyeti meşru'a, ya meşru meşrutiyet sizi meclis imtihana davet ediyor ki sinni rüşte, millet olarak rüşt çağına. Maalesef bir türlü eremedik. <laughs> Yani bülû çağına. Rüşt dediği burada o mana. Bülûğunuzu ve vasiyete adem ihtiyacınızı. Gavurların, Amerikan, Avrupa'nın vasiyetine de ihtiyacınız yok. Görmek istiyor. Şu anda İslam alemi hep böyle küçük çocuk gibi. Hepsi Batılıların vasiyeti altında yürüyor. Vasiliği altında. İmtihana hazırlanınız. Allah Allah. Mevcudiyetinizi ittihatla gösteriniz, birleşerek. Ve hamiyeti milli ile fikir ve vicdanı şahsiyenizi, şahsi fikir ve vicdanınızı milletin kalp ve aklı müştereki gibi gösteriniz. Yoksa sıfır çekecek ve şehadetname-i hürriyeti, hürriyet diplomasını elinize vermeyecektir. Kim o? Meşrutiyet vermez. Diploma alamadınız. <laughs> Evet. Ya evet.
Mazinin sahralarında keşmekeşinize, yani karışıklığınıza sebebiyet veren.
O ilk kelimesi var mı?
He? Ne?
Ot ya da öt.
Hayır, evet.
Mazisen.
O evet, o değil.
Evet mi?
<laughs> Mazinin sahralarında keşmekeşinize, karma karışık oluşunuza sebebiyet veren her birinizdeki meylül ağalık. Herkes ağalık satıyor. Ve fikri hotserane. Ya kendi başına gidecek bir fikir. Ve enaniyet, benlik. Şimdi ise istikbalin saadet sarayı medeniyetinde, medeniyetin saadet sarayında, fikri icatta bir şeyler ortaya koymakta ve teşebbüsü şahsiyeye, fikri icada, yani yeni şeyler ortaya koymaya ve şahsi teşebbüse ve fikri hürriyette, hürriyet fikrine inkılap edecektir. Yani ağalık kalmamalı, değişmeli. Hatta diyebilirim ki başkalarının sükutu, bir dakika, hatta diyebilirim ki burada çok, başkalarının sükuti medreselerine nispet, yani suskun kalmış medreselere nispet, sizin gürültülü olan medreseleriniz bir meclis-i mebusan ilmiyeyi gösteriyor. Ey medreseler, şimdi de ey dini cemaatler, ey ilahiyatlar. Ulan bir meclis-i mebusan millet meclisi gibi ama ilmi bir millet meclisi gibi çalışsanıza susuyor hepsi. Tam siyasi yalaka olmuş çoğunluk. Ve imam arkasında kıraat-ı Fatiha ile, bu da Şafilere göre biliyorsun. Onun için Şafilere hitap ediyor. Semavi ve ruhi, ne bu? Vızıltınız. Bir dakika, öyle mi? Allah Allah, çok.
Vızıltılarınız.
Vızıltılarınız tabii. Mezheben ve medreseten. Mezheben dediği Şafii mezhebi, medreseten ve kavmiyeten. Orayı fıtraten diye değişmiş. Irkçılık olmasın diye. Mahiyetinizdeki istidadı meşrutiyet sırrına. Zaten meşrutiyeti meşruaya kabiliyetiniz var. Kaderin bir ima ve nişanı vardır. Ulan ne kadar güzel ya. Ve elleyse lil insani illa ma sa'a. İnsan için çalışıp gayret göstermesi dışında bir şey yok. Bu ayetin başka bir ünvanı olan teşebbüs-ü şahsiye. Bunu rahmetli Özal başlattı. Şahsi teşebbüs. Çalışın.
Müşevvik var, teşvik ediyor. Hem de her bir kemalin müessis ve hamisi olan, kurucusu ve koruyucusu olan cesaret. Cesaretsiz hiçbir iş yapamazsın. Ve namusu milli, yani İslamiyet milletinin verdiği bize namus. Emrediyor ki nasıl ki şimdiye kadar dimadan kalbe mecra açmakla, yani bir yol, bir gider açmakla, ne bu? Aklı kuvvete mezcederek, akılla kuvveti birleştirerek, marifinizi yani eğitiminizi kalbimin, ne bu? Bir dakika. Mezcederek, marifinizi kılıcın hututi cevherinden, yani cevher, yani o kılıcın oluştuğu demir hatlarından öğrenmekle şecaat-i maddiyede terakki ettiniz. Maddi şecaatte. Şimdi ise manevisinde de terakki edin. Kalpten fikre karşı menfez açınız. Yani pencere açın. Kuvveti aklın imdadına, hayatı efkarın arkasına gönderiniz. Ne kadar güzel tespitler değil mi? Ta ki şecaat-ı akliye-i medeniye, akliye, akli şecaat, cesaret, medeniyet meydanında namusu milli, onu değiştirmiş, namusu milliyeti İslam paymal olsun, ayakta dursun, devam etsin. Kılıcınızı fen ve sanat cevherinden yapmalı, demirden değil. <laughs> Allah Allah. Buraya kadar varmış, gerisi yokmuş. Yani gerisini almamışlar baskıya. Yani Türkçe, Latince baskıya. Hem de lisan-ı maderzat denilen ana dil. Bak Kürtçenin önemi veya Türkçenin. Eşi'ay hissiyatı milliyenin, yani milli duyguların şualarıdır. Yani ben dilimi bilmezsem milli duygularımı da anlayamam. Onun için Avrupa'da, Hollanda'da buna dahil çoğu kimse, çok enteresan bir şey anlatayım. Çok ilginç, gülünecek bir şey. Bizim Emre American International School of Rotterdam'da okuyordu. Hoca demiş ki bugün herkes kendi ilahını, God'ını anlatacak. Hristiyan söylemiş, Yahudi söylemiş. Sıra gelmiş bizim burada çok meşhur bir şirketin genel müdürüne, onun oğluna. Demiş senin Allah ilahın kimdir? Demiş Atatürk. Ya. Neyse bizim Emre'ye gelince hayır demiş. Bizim God'ımız Allah'tır deyince. Yani bu dil önemli. Adam burada çünkü Flemenkçe öğrenmiş, İngilizce öğrenmiş. Türkçe'de hiçbir şeyden haberi yok ki. Onun için Türk Dil Kurumu Türkçeyi öz Türkçe diye bozmuş. Dinden uzaklaştırsın diye. <laughs> Bediüzzaman onun için ısrarla bu dilin sadeleştirmeye karşı izah edebilirsiniz diyor. Şerh de edebilirsiniz. Ama sadeleştirmeyin. <laughs> Enteresan bir şey bu. Demek ki lisan maderzad denilen eşi'ay hayatı hissiyat-ı milliyenin, milli duyguların şuaları, makes ve semerat-ı edebin, edebiyat meyvelerinin şeceresi, ağacıdır o. Ana dil. Ve ab-ı hayat-ı maarifin, yani eğitimin ab-ı hayatının da cedavili, yani arkları, cedvelleri, kıymet ve tekamüllerin mizanı itidali. Yani dille sen bunu anlatabilirsin. Ve doğrudan doğruya herkesin vicdana karşı menfez açmakla hayt-ı şuai gibi, ışık iplikleri gibi. Hani ışık böyle şey yapar ya, yayar ya, çizgileri gibi tesiratı ilka edici, etkileri verici, ihmalinizle gayet müşevveş, karmakarışık olmuş ve bazı dalları ne olmuş?
Bir çizgi gibi.
Aşılanmış olan lisanınız, yani çok şeyler aşılanmış. Hele hele şimdi şecere-i tuba, tuba ağacı gibi yani semada kökleri aşağıda bir şecerenin tecellisine müstait iken, tarihini unutmamak, dilini unutmamak, böyle kurumuş ve perişan kalmış. Ve medeniyet lisanı olan edebiyattan nakıs kalmış, eksik kalmış. Olduğundan lisanı teessüfle lisanınız sizden hamiyeti milliyeye arz-ı şikayet ediyor. Lisanınız sizi şikayet ediyor. <laughs> Yani insanda kaderin sikkesi lisandır. Çok önemli bu. Kaderin bir mührü var. O da dildir. Anlaşıldı değil mi? Bu çok önemli. Yani Batı'da Kürtçeyi yasakladılar. Bir asra yakın. Ondan sonra da PKK'lılar dinsiz oldu. Ne yapsın? Maalesef onu mazur görmüyorum. İnsaniyetin sureti ise sayfayı lisanda nakşı beyanı tersim, nakşı beyanı tersim mi? O nedir? Nakşı beyan, nakşı beyan tersim ediyor. Yani açıklama nakşı. Anlatabildim mi? Olay. Nakşı, yok, nakşı beyan değil. Beyan tersim ediyor. Yani sen nasıl açıklarsan öyle çiziyor her şeyi. Lisan-ı maderzad ise ana dil. Tabii olduğundan elfaz davet etmeksizin. Allah Allah. Yani lafızları çağırmadan geliyor zihnine. Senin yani zihne geliyor. Dikkat ederseniz siz bile burada doğduğunuz için çoğu şeylerde bilmiyorsunuz yani. Ondan sonra alışveriş yalnız mana ile kaldığından zihin çatallaşmaz.
Ve o lisana giren maarif, böyle ana dille giren eğitim, nakş alel hacer, taş üzerine nakış gibidir, bozulmaz gibi baki kalır. Ve ikrarı lisan-ı milliyle görünen her ne olursa me'nus olur, ona alışmış olur. Onun için bunu Avrupalılara da söylemek lazım. Türkçe din eğitimi verilmezse eksik kalır. İşte hamiyeti milliyetin bir misali. Hamiyeti milliyet mi? Bir dakika. Ya. İşte hamiyeti millinin bir misalini size takdim ediyorum ki o da misal veriyor ha Kürtler için tabii. Mutkili veya Motkili Halil Hayali Efendi'dir ki. Bunun şeymiş yani çok enteresan Kürt edebiyatçılardan. Hamiyeti milliyetin her şubesinde olduğu gibi bu şube-i lisan meydanında. Yani dil konusunda da ondan sonra ne demiş biliyor musunuz? Kasabu sebki. Kasabu sabk demek yarış direğini. Yani yarışı geçen bu olmuş. <laughs> Kasabu sabk. Öyle bak şuna ya.
Evet. Genellikle bir yarışın sonuna da koyarlar ya bir alamet olarak.
Tabi yarışın sonunda dikilen şey. He. Kasabu sebki ihraz eylemiş. Yani bu kazanmış. Ve lisanımızın esası olan elifba, sarf ve nahvini vücuda getirmiş. Kürtçe ilk sarf nahvi bu yazmış. Ve hatta diyebilirim ki asır, yani burada çok enteresan, asrı hamiyet. Ne bu?
Ve gayret olabilir mi?
Asrı hamiyet ve gayret ve fedakarlık ve himayeti duafa, yani zuafa, zayıfların korunması, vücudu imtizac ederek vücudu manevisini teşkil etmiştir. Hakikaten Kürdistan madeninden böyle bir cevheri hamiyete rast geldiğinden bizim istikbalimizi onun gibi ümidinden birçok cevahir ışıklandıracaktır. Yani Motkili, Halil Hayali, Allah Allah. İşte bu zat şayanı iktida, yani uyulması gereken bir numune-i hamiyet göstermiş. Ve muhtacı tekemmül, yani tamamlanmaya mühtaç lisan-ı millimize dair bir temel atmış. Onun eserine gitmeye ve temel üzerine bina etmeyi ehli hamiyete tavsiye ediyorum. Bediüzzaman Said Kürdi, Bediüzzaman'ı değiştirmiş, o Kürdi'yi Nursi yapmış. Şunu da görsünler son olarak. Hem Kürtçüler hem de Türkçüler, aşırı kafatasçılar görsün. Cezakumullah hayran kesira. Elhamdülillah.
Yerhamukallah.
Hocam bu şahsi teşebbüs tam olarak ne ifade ediyordu?
Ulan ki Türkiye'nin tamamen devletin elindeydi iktisat. Devlet fabrika açıyor. Şahsi teşebbüs o. Bak sen de Türkiye'de Özal dönemini yaşamadığın için Özal'ın en büyük sloganlarından biri şahsi teşebbüsü geliştireceğiz. Ondan sonra fabrikalar çoğalmaya başladı. Mısır'da da öyle. Bütün iktisat devletin elinde, ordunun elinde. Onun için batıyor şu anda. Ama Türkiye'de öyle değil. Tamamen o özelleştirmeleri rahmetli Özal başladı. Allah razı olsun Tayyip Bey de devam ettirdi. Hep zarar ediyor. Şahsi teşebbüs o. Haydi bakalım.